Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir misafir var ve onunla gözü kapalı pet takası yapacağız.
Hello, ben geldim.
Ve arkadaşlar yanımdaki kişi benim kuzenim Cemre.
Evet canım.
<laughs> Şimdi seninle pet takası yapacağız. Umarım hile yapmazsın ve gözü kapalı yaparsın inşallah.
Hı hı. Yapmam yapmam. Evet yapmam.
İnşallah. Her neyse arkadaşlar başlayalım.
Dur beni bekle, arkada kaldım.
Tamam. Benim tabletim biraz kasıyor.
Evet. Heh. Bana tıkla da hadi pet takas yapalım.
O, o ışınlandı çocuk.
<laughs> Galiba bug'a giriyor senin tabletinde. Ya da senin işte.
Şimdi gözümü kapattım arkadaşlar.
Ben de kapattım.
Seçiyorum.
Seçiyorum şu an. Seçmişim galiba.
Evet bakayım. Evet seçmişim arkadaşlar.
Ya of, kara girdi ama ben reddettim.
Of kanka ama öyle bir şey yapmak yasak ya.
İyi hadi tamam. İlk turdan bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar sunucusu şu öf, bunu yapan yani bizi yönlendiren kişi ise yani sunucumuz arkadan ve şu an bize kararın doğru olduğunu yani yanlışlıkla yapmıştır diyor.
Neyse. Evet.
Ve herkes benim üzerime oynuyor yani bugün.
Neyse hadi seç gari. Ben de seçiyorum çünkü seçmişim galiba.
Tamam gözümü kapattım. Bakayım mı? Seçtim.
Ha, ya seçmişim.
Evet seçmişim. Oğlum. Ya bir git ya.
Ben kara girmişim. Kara girmişim.
Ben, ben ama senin gibi böyle bir şeyler yapmıyorum. Yani hile falan filan yapmıyorum.
İyi tamam tamam.
O yüzden kabul ettim.
Tamam.
Bir git ya. Öpücük atıyor bir de ya.
<laughs>
Ben seçtim bakayım.
Ben galiba şimdi seçtim.
Seçmişim.
Yes, yine kardayım.
Üf, oğlum ben konuşmak istemiyorum. Benim üzerime yürüyorlar şu an.
Ne yapıvereyim?
Ne? Bak bir şey diyeceğim sana ya şimdi. Kötü olacak ya. Benim üzerime yürüyorsunuz hepiniz. Tövbe.
Bu arada sana ben bir şey açıklayayım mı gözüm kapalı pet seçerken? Neyse seçtim hem. Aa, ben yine kardayım. Bu arada ben ee, hesabımı değiştirdim. Yeni hesap açtım. Bunda ee, kötü hesa- kötü karakterlerim var. Yani petlerim var. İyi petlerim de diğer hesabımda.
Ne?
Evet.
Dur ben şoka girdim şu an. Dur seçmem lazım.
Neyse neyse hemen seçelim.
Seçeyim.
Seçiyorum.
Seçtim.
Seçtim.
Yani şu an senin hesabında boktan petler mi var?
Evet canım.
Arkadaş biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Biliyordum ya. Oğlum,
O yüzden zaten bu videoyu çektirmeni ve çekmeni istemiştim.
oğlum bakın. Bu çocuk bak bir de geldi. Sinirimi bozuyor ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya?
Sinirim çok bozuldu ya.
Ne yapıvereyim? Bir bazı çek biraz başka bir zaman yani of, dilim karıştı.
Hile yap.
Yine kardayım.
Seçmiş.
Ve neyse de bu arada başka bir zaman sen de hile yaparsın.
Bak biz arkadaşlar böyle bir şey rezalet görmedim. Zaten biz ne yapıyorduk biliyor musun arkadaşlar? Ee, bir video daha çekiyorduk. Aynı şey yapmıştı. Ben böyle bir şey yaptı diye kabul etmiyorum. Ama şu an videosuz kaldınız diye videoya katlanıyorum. Valla ben bu çocuğu geberteceğim.
Yok gebertemezsin.
Şikayet ediyordum. Şikayet ediyorum. Bak şu an yanımda bu arada.
Şikayet de edemezsin.
Arkadaşlar burada iki kişi bana yürüyorlar. Pro- prodüksiyon arkadaşlar arkada diyor Cemre haklı.
<laughs>
Ben diyorum nasıl haklı ya, yanlışlıkla yapmıştır falan filan unutmuştur diyor.
Neyse hadi seç gari, gözün kapalı.
Seçmedim.
Ben de seçiyorum, seçtim.
Arka bunların ikisi bana yanıyor ya. <laughs>
Yes! Kara giriyorum. Neyse neden kara giriyorum falan diyorsam zaten hesabımdaki kötü petlerim burada.
Tamam ya of, istemiyorum. Öf, sinirim bozuldu ya. Ağlayacağım ya. Her neyse arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Cemre duymasın. Ee, Cemre'nin pet hesabı bende var arkadaşlar. Yani şu an kullandığı hesabın şifresi. Oyundan sonra bütün petlerimi geri alacağım. Her neyse.
Ee, sen arkada ne konuştun acaba?
Hiçbir şey konuşmadım yani.
Hı, tamam o zaman.
Hadi.
Video sonunda izlediğimde görürüm.
Ne alaka ya?
<laughs> Görürsün. Neyse seç gari.
Bakayım seçtim mi?
Ben seçtim.
Seçmişim.
Kardayım. Artık kardayım.
Sen niye kardım diyorsun ya? Bak üstüme yürüyor burada prodüksiyon ırmak var arkadaşlar prodüksiyonda. Benim üstüme yürüyorlar diyorlar. Cemre haklı. Cemre yanlışlıkla yapmış. Öyle yapmış. Üstüme iyilik sağlık ya. Yeter.
Ne yapıvereyim?
Sinirimi bozuyorsunuz?
Sen de hile yaparsın bir gün, Allah Allah.
Yapmam ben öyle bir insan değilim. <laughs> Yarın yapacağım arkadaşlar. He, ben öyle bir insan.
Ne dedin sen, ne dedin, ne dedin?
Hiçbir şey demem, sen kabul et.
Neyse seçiyorum, seçiyorum. Acaba hangisini seçsem? Ama gözüm kapalı seçiyorum. Nasıl seçeyim ki?
Seçmiş miyim? Baksana Cemo.
Dur ben daha seçmedim galiba, seçtim.
Oha seninki bende gözükmüyor.
Nasıl?
Legendary diyor.
Aa, ne oldu ya? Ne güzel korku köpeği alacaktım.
<laughs> Allah'ım çok teşekkür ederim.
Ama sen görürsün.
Seçtim bu arada.
Hmm, ben de seçiyorum. Seçtim.
Ha!
Kara girmiş.
Petlerimin hepsini senden geriye almayı bilirim ben.
Alamayacağın için.
Ha, sana öyle dışında arkadaşı alacağım.
He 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 he.
<laughs> Evet. Hadi seçiyorum şimdi.
Seç bakalım, ben de seçiyorum çünkü.
<gasps> Oğlum Hermes'ten arkadaşlar hes bu Cemre'de Hermes'ten üç tane oluyordu bunu alınca.
Seçtim. Of.
Biraz önce aldı bunu binek yapabilirdi.
Evet ya.
Verdi.
Of.
Binek yapabilirdi arkadaşlar.
Ya aklım sıçayım ben ya.
<laughs> Sansür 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 bip.
Sansür.
Kabul et kanka, kabul et, kabul et.
Hmm.
Nasıl reddedebiliyorsun ya? Kabul etmen lazım.
İyi kabul ettim.
Üf.
Hı, küstüm ya.
Arkadaşlar zaten benim petimdi. Bak bir de çımkır ya.
Yo.
Ya bak böyle alırlar senin elinden peti. Ben alacağım zaten.
Gıcık.
Hadi kabul et, kabul et.
Neyse kabul etmeyeceğim.
Etmen lazım. Et.
Neyse ettim ettim.
Arkadaşlar
Seçiyorum, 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 seçtim.
ben de seçtim. Aa!
Ne oldu?
Bu takasın süresi doldu diye.
Of. Ne arada olmuş ki? Neyse seçiyorum.
Ben girdim arkadaşlar, seçtim.
Seçtim.
Ananı.
Yes.
Oha!
Aa, az öncekiyle tam tersi oldu şimdi.
Oğlum sen o Hermes artık binek yapabileceksin ya.
Nine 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 nine. Şimdi ben videosuna hemen hesabımdaki o iki tanesini alırım. Binek yaparım. O Hermesli bineğim olur. Ve ikisi de beşinci seviye. Bu da beş seviye. Al. Oldu. Bitti benim işim.
Oğlum ya. Oğlum ben gidiyorum ya. Bak arkadaşlar bu oyun bu oyun çok adaletsizlik.
Ya gitme.
Hem arkada prodüksiyonla beraber bana Cemre haklı diyorlar. Hatta üstüme geliyor. Ya gelme ya. Hatta bütün petlerini hanımefendi almış ve bana kötülerini bırakmış yani. Ben biliyordum böyle olacağını arkadaşlar ya. Yeter. Sinirim bozuyorlar. Bak arkada kan <laughs> arkada görüyorum şimdi, konuşamıyorum sinirden. Şuraya geçeyim de saklanayım bari. Arkadaşlar yani bu Cemre düpedüz hile yapmış. Prodüksiyon arkada bana şey yapıyor. Bakın benim petlerime ya, azıcık kalmış. Ama arkadaşlar bu arada şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Hesabın şifresi var zaten bende. Birazdan alacağım şifreyi. <laughs> Ve tab- Cemre'nin tableti şurada kalacak arkadaşlar birazdan. Çıkacak gidecek yani markete. O zaman ben onun şifresini alacağım. Bakayım arkadaşlar Cemre nerede? Orada. Orada. Gördüm. Ne yapıyor bir bakayım.
Sen neredeydin bir saattir benden kaçtın kaçtın?
Bir yerde değildim.
O zaman neden bana git diyordun, benden uzaklaştın?
Yok bir şey yok. Ne, ne yapıyorsun burada sen?
Sinirlendin değil mi? Ne yapıvereyim?
Evet biraz.
Ben de burada bir tane ee, canavarım mı ne, dinozorum mu ne, kafasının içinde bir şey var. Onu almaya çalışıyorum.
Hediye kutusu mu? Bak.
Evet.
Aa, bug'a girdi ya. Uf.
Senin de bugün nedense tabletin bug'a giriyor ve bugün en sinirlendiğin gün.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya böyle bir şey olmaz. Her neyse bay bay.
Bye bye ve hepinizin iki bin yirmi beşi kutlu olsun. Tekrardan bye bye.